Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Photoshop'ta cephe renklendirmeyi anlatacağım. Bunun için öncelikle AutoCAD'deki cephemizden hatchlerimizi siliyoruz. Ne kadar hatch varsa hepsini sileceğim. Daha sonra bu bitkileri de kaldırıyorum. Çünkü bunları ben Photoshop'ta daha güzel bir şekilde koyacağım zaten. Evet, şimdi tüm hatchleri sildiğime emin olduktan sonra Ctrl P'ye tıklıyorum. CTRL P ve bu sayfa açılıyor. Burada da gerekli yerleri işaretleyip Window deyip seçiyorum. Yani PDF'e çeviriyorum aslında. Bir ön izliyorum. Ön izlememde bunun renklerinin siyah beyaz olması için, çizgilerin siyah görünmesi için monokromu seçiyorum. Daha sonra tekrar ön izliyorum. Yaklaştığımız zaman çizgiler nasıl görünüyor? Biraz kalın görünüyor. O yüzden çizgi kalınlığını da kapatmamız lazım. Çizgi kalınlığındaki tiki kaldırdım. Şimdi tamam. DWG to PDF seçili. Monokrom seçili. Ve bu ikisi transparanlık ve çizgi stili seçili. Çizgi kalınlığını kaldırdık. Center to Plot, Fit to Paper ve Windows'dan ayarladık. OK dedik. Şimdi bunu PDF olarak kaydediyoruz. Bu arada bu cephe bana ait değil. Dosya aç dedim ve cephemi açıyorum. Burada önemli olan çözünürlüğün 300 piksel inç olması. Tamam diyoruz. Buraya geldi ama çok silik olduğu için görünmüyor. Yeni bir katman açıyorum ve bu katmanımı boya kovası aracıyla beraber beyaza boyatıyorum. Renk olarak buradan beyazı seçiyorum. Tamam deyip bir kere tıklıyorum ve beyaz oldu. Şimdi bu katmanı alta alıyorum. Benim cephe katmanım beyaz kağıdın üzerinde duracak ki görebileyim. Cephe katmanıma sağ tıklayıp karıştırma seçeneklerinden kontürünü tikliyorum. Tüm kontürleri tikledikten sonra üstteki kontürden kontürü 2 yaparak daha da belirginleştiriyorum. Bence böyle daha iyi oldu. Siz çiziminize göre 1, 2 ya da 3 yapabilirsiniz. Fazlası bence çok kalın oluyor. Evet, şimdi buraya yeni bir tekstür alıyorum. Çatı tekstürünü Pinterest'ten buldum. Siz de böyle tekstürler indirebilirsiniz. Paylaşabilirsem paylaşacağım sizlerle. Düzenle kısmından desen tanımlaya geliyoruz ve çatıysa çatı, duvarsa duvar yazıyoruz. Tamam diyoruz. İsterseniz isimlendirmeye de bilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi diğer tekstürümü alıyorum. Bu da diyelim ki zemin kaplama olacak. Tekrar aynı şekilde desen tanımla, tamam diyorum. Ve hızlıca tüm desenlerimi buraya tanımlamam lazım. Daha sonra böyle bir PNG sitesinden sarmaşık buluyorum. PNG sitesinden indirmek için robot olmadığınızı kanıtlamak adına böyle bir şey yapıyorsunuz. Şimdi camlarımı hızlı hızlı seçiyorum. Sihirli değnek aracımla beraber seçiyorum. Bu arada seçim yaparken Shift tuşuna basılı tutmalısınız ki tüm seçimleri yapabilirsiniz. Bir önceki seçiminiz kaybolmasın diye Shift tuşundan elinizi çekmemeniz gerekiyor.
Daha sonra alttan desen kısmına geliyoruz. Herhangi bir desen tanımladı, siz bunu değiştireceksiniz. Şimdi ben bunların hepsini koyu gri yapmak istiyorum. En son tanımladığımı seçiyorum ve ölçeğini de isterseniz değiştirebilirsiniz. Tamam dedikten sonra opaklığıyla oynayabilirsiniz. Çünkü bunlar cam olduğu için biraz daha opaklığını düşürmem gerekiyor. Daha şeffaf görüntü olması lazım ya da daha açık gri olması lazım. Katmanı bunun üzerine almam gerekiyor ki çizgiler malzemenin üzerinde kalsın. Daha sonra hızlıca çatıyı seçmeye başlayacağım. Şimdi Shift tuşuna basılı tutarak çatıyı seçiyorum. Çatı kaplaması yapacağım yerleri seçiyorum sadece. Sonra tekrar alttan desen kısmından buna çatı tekstürünü vermem lazım. Ve burada ölçekle biraz oynamam gerekiyor. Çünkü çok büyük kaldı çizime göre. Ve en iyisi 30 yapmak. Şimdi bu katman 1'i tekrar bunun üzerine alıyorum. Ve bu şekilde daha güzel görünüyor. Şimdi kalan kısımlarda hangi malzemeleri yapacağımı ayarlamıştım zaten. Hemen duvarları seçerek devam ediyorum. Duvarlar için uygun malzemeyi de buraya atamam gerekecek. Hızlı hızlı yine Shift tuşuna basılı tutarak bu seçimleri yapıyorum. Dediğim gibi AutoCAD'de çiziminiz ne kadar düzgün olursa, yani bu çizgileriniz kapalı alanlar, dikdörtgenler olursa o kadar rahat olur işiniz. Direkt seçebilirsiniz. Ama eğer tam kapanmazsa çizgileriniz, o zaman sihirli değnek aracıyla da seçemezsiniz. Burada bir malzemeyi deniyorum. Malzemenin ölçeğiyle oynuyorum ama yine böyle o tekstürün izleri belli oluyor. Demek ki doğru değil bu tekstür. Bunu sonrasında değiştiriyorum. Renk olarak yapıyorum duvarları. Bir malzeme tanımlamıyorum. Ama ilerleyen yerlerde tekrar değiştireceğim. Bunu arka plan için alıyorum. Yine Pinterest'ten bulduğum bir görseldi ama çok çok büyütmem gerekiyor. Ve pikselleri biraz böyle açılıyor. Bunu da yine ilerleyen yerlerde değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü böyle çok açık açık oldu bulutlar. Ölçeği tam uymadı çizime. Şimdi katmanı bu gökyüzünün üzerine aldım. Katman birimi, yani çizimimin olduğunu. Şimdi çizim katmanına geri dönmem lazım ve sihirli değnek aracını öyle kullanmam lazım. Yoksa seçemem. Katman 1'deyken sihirli değnekle tekrar balkonun camlarını seçiyorum bu sefer. Oraya bir kat daha cam yapmam lazım. Ve hızlı hızlı balkon camlarını da seçiyorum. Desenden tekrar koyu rengi verip sonra birazcık düşüreceğim opaklığını. Bu şekilde gördüğünüz gibi cam üzerinde cam olduğu daha net belli oluyor. Şimdi balkon kısmına da vereceğim. Orayı shift'i bırakmışım herhalde. Seçimi geri almış. Tekrardan seçtim.
Şimdi kapı kısmını cam değil de ahşap yapmak istediğim için orayı tekrardan seçiyorum ve ahşap malzemeyi yapıyorum. Ölçeğini de yine değiştiriyorum ama pek olmuyor. Ben de daha önceden tanımladığım malzemelerden seçmeye çalışıyorum. Bu koyu ahşap tam oldu bence. Evet, şimdi kolonları ve alt kısmı da seçiyorum. Bunların da malzemesini duvarla aynı yapacağım. Öyle karar verdim sonradan. Hızlı hızlı hepsini seçiyorum. Desen kısmından buna bir desen vereceğim. Şimdi duvarlar normalde renk olduğu için tekrar o rengi tutturmam gerekiyordu. Ben de bu desene karar verdim. Ona yakın bir desen olduğu için. Yani o renge benziyordu bu desen. O yüzden diğer tarafları da çift tıklayıp desen dolgusunu buna çeviriyorum. Ama renk verdiğim için o renk efektlerini de kapatmam gerekiyor altından. Efektler ve renk kaplamayı görünmez yapıyorum yanındaki göze tıklayarak. Ve böylelikle atadığım desen direkt göründü. Ben malzememi değiştirmek istediğim için, yani verdiğim rengi desene çevirmek istediğim için böyle bir yola başvurdum. Siz direkt zaten doğru deseni verirseniz hiçbir sorun olmaz. Ama ben bu deseni tekrar değiştireceğim çünkü çok içime sinmeyecek bu da. Daha sonra bu şekilde hızlıca kaplamalarını seçiyorum cam çerçevelerin. Şimdi bunlara da koyu renk bir malzeme vereceğim. Koyu gri. Az önceki malzemenin aynısını kullanacağım. Opaklığını değiştirmeyeceğim. Bu şekilde daha koyu bir malzeme atamış olduk oralara. Az önce duvarda seçtiğimiz malzemenin aynısını burada da seçiyoruz ve tamam diyoruz. Tekrar katman 1'i hemen üste almamız gerekiyor. Bunu unutmuyoruz. Yoksa kötü bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi çatı kısmına geldim. Bu çatı kısmındaki dışarıda kalanları da aynı koyu malzemeden vereceğim. Bunlar çatı kaplamasının kesitte kalan kısımları olduğu için daha koyu görünmesi daha doğru olur. O yüzden ben de şu alttaki koyu gri'nin aynısını bunlara da tanımlayacağım.
Ve Shift tuşuna basarak hızlı hızlı seçiyorum. Biraz küçük alanlar olduğu için bir tık uğraştırıcı olabilir ama gerçekten keyifli. Aynı koyu gri malzemeyi hepsinde uyguladık. Ve şimdi sarmaşığımız vardı. Bunu PNG olarak indirmiştik az önce beraber. Görüyorsunuz altında bir gölgesi de var. Çok doğal duruyor, gerçekçi duruyor. O yüzden ben bu sayfadan indiriyorum genelde PNG'lerimi. Bunu yerleştirdikten sonra alt tuşuna basılı tutarak kopyalıyorum. Alt ve Shift tuşuna aynı anda basarsanız hem kopyalar hem de düzgün bir eksende kopyalar. Yani direkt yatay olarak kopyalar. Yamuk yumuk gitmez. Alt ve Shift tuşuna basarak bunu yatay eksende kopyalayarak alıyorum. Ve sarmaşıklar böyle balkonumuza çok doğal duruyor. Arkasında gölgesi çok çok hoş. Ve şimdi bu arka kısmı silmem lazım. Çünkü beğenemedim bu gökyüzünü. Katmanı sil dedim. Yeni bir gökyüzü buraya alıyorum. Bu gökyüzünü de yine o PNG sayfasından indirdim. Böylelikle daha net oldu. Ama bu da küçük geldi. Bu sefer bunu yine alt tuşuna basılı tutup kopyalayıp ya da CTRL-C, CTRL-V deyip de yapabilirsiniz. Bu şekilde yan tarafa aynısını koyuyorum. Fazlalık gelen kısımda, yani yetiştiremediğim kısmı da kırpıyorum. Böylelikle gökyüzü daha net oldu. Bence böyle bir gökyüzü onu daha güzel gösterdi. Az önceki böyle gerçekten çok piksel piksel duruyordu. Şimdi katmanı da üste alıyorsunuz. Ama burada alt kısımlara da bir malzeme tanımlamam gerekiyor. Oraları da yine önceden tanımladığım malzemelerden bir tanesiyle yapıyorum. Size kalmış bunlar tamamen. Ve şimdi yine o PNG sayfasından indirdiğim küçük bitkileri de buraya yerleştireceğim. Boyutunu ölçüye uygun şekilde ayarlıyorum ve böyle pencerenin önüne birkaç tane yerleştiriyorum. Alt tuşuna basılı tutarak Alt Shift Alt Shift yaparak bunları aynı eksende kopyalıyoruz. Çok kolay oluyor ama burası biraz yoğun geldi gözüme ve çok sıralı geldi. O yüzden şu son iki tanenin katmanını siliyorum. Onların üzerine tıklayınca katmanları sağ tarafta aktif oluyor zaten. Oradan hangi katmanda olduklarını görebilirsiniz. Yine o siteden indirdiğim bir kuş PNG'si var. Bu kuşları da Böyle yerleştiriyorum. Yine alt tuşuna. Bu sefer shift'e basmıyorum çünkü yamuk bir şekilde kopyaladım. Gördüğünüz gibi alt tuşuna basılı tutup sağ tarafa da bu kuşlardan koydum. Ve bu şekilde oldu. Şimdi eksik var mı diye bakıyorum. Duvarı değiştirdim fark ettiyseniz. Şimdi duvara tıkladım. Oradaki sol taraftaki malzemeye çift tıklayıp desen dolgusunu değiştiriyorum. Burada nasıl yaptığımı gösterdim. Ben yapmıştım zaten. Ölçeğini de değiştirebilirsiniz. Bu şekilde en son duvar dolgum. Bir de bu sarmaşıkların katman 1'in üzerinde olması lazım. Yani en üstte katman 1 olmalı dedik ama bu sarmaşıklar katman 1'den üstte görünmeli. Ben de bu sarmaşıkların olduğu katmanı üzerlerine tıklayarak buluyorum. Bakın yanda görünüyor. Kopya 4, kopya 3 gibi. Şimdi ben bu sarmaşıkların olduğu katmanı eğer katman 1'in altına alırsam o zaman katman 1'in çizgileri, yani balkonun çizgileri görünecek sarmaşıkların üzerinden. Bakın böyle. Bu da kötü görüneceği için sarmaşıkların olduğunu yukarıya almam gerekiyor. Bunu da unutmayın. Bu tarz tiyolar daha güzel gösterir cephelerinizi, kesitlerinizi. En son hali bu şekilde oldu. Bir de şurada yukarıda bir yeri unutmuşum. Katman 1'e geri geliyorum. Sihirli değnek aracımla tekrar orayı seçiyorum. Desen tanımla diyorum. Ve aynı duvarın malzemesinden oraya da atıyorum. Ölçeğini de 10 yapmıştım. Yine 10 yapıyorum. Tamam diyorum. Uzaklaşıyoruz. Katman 1'i yukarıya almayı unutmuyoruz. Çizgiler bulanık görünür. Ve şimdi bunu JPEG PNG olarak nasıl kaydedebiliriz? Dosya kısmından dışa aktar. İsterseniz direkt PNG olarak, isterseniz farklı dışarı aktar deyip JPEG ya da PNG'yi seçip sağ altta mavi dışarı aktara tıklıyoruz. Cephe JPEG diye kaydettim. Şimdi de PDF olarak dosyaya geliyoruz. Bu sefer farklı kaydete girmemiz gerekiyor. Photoshop PDF, cephe PDF yazdım. Tamam dedim. Bunları da PDF kaydet. Evet diyorum. Sol altta %99 diyor. %100 olunca evet kaydedildi. Şimdi açıyoruz, bakıyoruz. Nasıl oldu bir inceleyebiliyoruz buradan. İsterseniz bu kapılara kol ekleyebilirsiniz indirip yine PNG şeklinde. Uğraşmak isterseniz yine bir şeyler daha ekleyebilirsiniz. Benim size bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşürüz.